Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Şimdi arkadaşlar bugün Roblox oynayacağız. Roblox'ta ne oynayacağız? Dur. Söyleyeceğim arkadaşlar. 59 bölge oynayacağız. Biraz dikkatli olalım. Çünkü ölürüz. 51 9 bölge Aero oynayacağız. Aera oynayacağız. Aera ya da Aero. Aera yazacağız. Aera diyelim. Açılıyor şimdi. Hızlı olmamız gerek çünkü şarjımız çok az. 8 8 7 oldu şimdi. 51 bölge. Bugün klasik modu oynayacağız arkadaşlar. Klasik modu. Ya da şimdi dur arkadaşlar. Klasik modu oynamayacağız. Katil modu da oynamayacağız. Biz 51 bölge baskını oynayacağız. 66 kişi girmiş. 8 daha diyor. Biz burada savaşacağız arkadaşlar. İnşallah dolar burası. Ben de olacağını düşünüyorum. Dolacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 kişi. Kişi daha gelse 6 olurdu. Sayımız 10 olurdu. Hadi gelin. Gelmiyorlar arkadaşlar. Gelen arkadaşlarımız gelsin buraya. 51. bölge baskınına gidelim. Herkes geliyor çıkıyor. Tamam, geldi birisi daha. Son 6 tane kişi kaldı. Onlar da gelsin gidelim. 50. bölge baskınına arkadaşlar. 5 daha.
5 daha lazım bize. Çok az. 10 olacak. 6 daha yaptı birisi. Ay dur ya, şarjımız biter. Feneri açalım. Görün siz. Ama ben hemen bitireceğim videoyu. Bunlar giremezse. 2 daha, tamam, çok az kaldı. Çıkma lütfen, gel şimdi bir tane gel. Siz de çıkmayın lütfen ya, çıkıyorlar arkadaşlar bunlar. Ya uf. Geliyor çıkıyor. Geliyor çıkıyor. Herkes arkadaşlar. Gelmiyorlar arkadaşlar. Benim şarjım bitecek. Geliyor çıkıyor ya. Bir daha son. Lütfen oyun oynamayın sonunda. Saniyede başlayacak az sonra birisi gelirse. Bir tane. Çıkma lütfen, çıkmayın ya. Çünkü çıktılar arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bütün arkadaşlar gelsin buraya arkadaşlar. Bunları çağırıyorum. <clears throat> Ama çıkıyorsunuz arkadaşlar. Çıkmayın. Beni izleyenler. Birisi daha çıktı. Vallahi ben dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Gideceğim, klasik modu oynayacağım. Böyle şey, böyle mi kalacağım normal. Şimdi böyle gidelim. Atlayalım arkadaşlar. Gelme, peşime geliyor. Ah, her yerimi kesti arkadaşlar, öldürdü beni. Yakalanmamam gerek. Yakalanmadan buraya gidiyorum.
Yakalanmadan aşağıya gidelim. Aşağıda da birisi yoktur inşallah. Aşağıda bir silah göstereceğim arkadaşlar size. Böyle gidelim. Böyle gidelim. Ey, burası boş. Buraları şöyle alalım. Hadi gidiyorum. Buraya buradan değil. Yanlış yerden gidiyorum. Koş koş koş. Neredesiniz? Slenderman abi. Neredesin? Benden. Bana hiç kimse bir şey yapamaz arkadaşlar. Artık benim de bir silahım var. Ama biraz donuyorum. Böyle gidelim hadi arkadaşlar. Kesme. Aa, kesti beni. Oh, kesti. Kesti arkadaşlar. Birinci kestiğimizi. Kaç. Uzaktan bile kesiyorlar bunu. Videomuz bitiyor. Video gelecek yarın. Ay, cumartesi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.